dört Eylül, beş Eylül'de maçlarımız başlıyor. yirmi yedisinde fikstürümüzü çekeceğiz. İlk maçımızla birlikte. Burada pandemi süreci de biliyorsunuz bu sene yüzde elli olarak seyircilerimizi alacağız.
Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig'de mücadele eden Edirnespor transfer çalışmalarını sürdürüyor. Son olarak Hakan Akman ve Barış Dillioğlu ile anlaşma sağlayan Edirnespor yönetimi tecrübeli kaleci Ramazan Evren Üstündağ'ı da renklerine bağladı. Edirnespor Kulübü Başkanı Savaş Üner iyi bir takım kurmaya çalıştıklarını söyleyerek takımın transfer çalışmalarını değerlendirdi.
Ben takımıma güveniyorum zaten, hocamızla beraber ve komitemizle beraber güzel bir takım kurmaya çalışıyoruz. E tabii bu zamanlarda biraz sıkıntılar yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz ama işte ağamız ve belediye başkanımızla birlikte, yönetimle birlikte güzel işler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah öncelikle hedef playoff'a bu takımımızı taşımak. Geçen sene çünkü bir maç önce bir maçta kaçırmıştık. Onu, o hataya düşmemek. dört Eylül, beş Eylül'de maçlarımız başlıyor. yirmi yedisinde fikstürümüzü çekeceğiz. İlk maçımızla birlikte. Burada pandemi süreci de biliyorsunuz bu sene yüzde elli olarak seyircilerimizi alacağız. En önemli, en güzel tarafı bence o. Çünkü on sekiz yıllık Edirne'de bir hasret vardı. Bu hasrete geçen sene son vermiştik ama seyircimize kavuşamamıştık. Bu sene inşallah hep beraber statta olacağız ve güzel işler yapacağız diye umut ediyorum. Transfer tabii ki aslında yani biliyorsunuz ben geçen sene de bütçemiz neyse ona göre takım kurmuştum. Bu sene de aynı şeyi yapıyorum. Yani ağamız da belediyemiz de sponsor oluyor ama herkes buradan sınırsız sponsorlu gibi görmesin. Verilen belli bir rakamlar var. Biz yine ona göre takım kuruyoruz. Aldığımız oyuncular da ona göre bütçemizi belirledik. Bizim verebileceğimiz rakamları da söylüyoruz. Şu ana kadar da en fazla verdiğimiz rakam maksimum, her şey dahil oyuncu için söylüyorum, peşinatı maç başı olarak iki yüz elli bin bandı. yüz elli ile iki yüz elli bin bandında bir takım kurmaya çalışıyoruz. E tabii ki de şu anki piyasalar zaten futbolcu piyasası da inanılmaz şekilde yüksek. Yani kiminle görüşsek iki yüz elliden açıyor, iki yüzden açıyor, üç yüzden açıyor. Forvetlerde dört yüz bin lira, beş yüz bin lira, yedi yüz bin liraya kadar forvet var. Gönül ister ki tabii ki bu takımda bu oyuncuların olmasını ama her zaman olduğu gibi öncelikle ödeyebileceğimiz rakamları söylemek. O yüzden yani iyi oyuncular var ama alabileceğimiz oyunculara daha çok. Bir de biz takımın havasını bozmak istemiyoruz. Yani sonuçta yani bir arkadaşlık, bir dostluk ve bir takım olmak için bazı kriterlere uymak lazım. İşte elli binlik oyuncuyla bir tane de beş yüz binlik oyuncu olarak bu şeyi ben fazla onaylamıyorum zaten. Herkes birbirine yakın olursa daha iyi olacağını düşündüğümüz için böyle bir takım kuruyoruz. Bakalım hayırlısı. Sezon başladıktan sonra da yavaş yavaş göreceğiz inşallah.